Şimdi İslam ülkeleri, bölgedeki özellikle İslam ülkeleri İsrail sarılma, e, saldırmacılığına karşı e, tepki göstermiş olsa ne kadar kaybolur ki?
Şimdi buraya gelmeden, buraya gelmeden önce e, Hazreti Ali Aleyhisselam ile ilgili bir kitap okuyordum.
Yani ne kaybeder burada?
Verdiği hutbelerden birinde diyor ki, savaş sizin ülkenize, sizin bölgenize gelmeden önce cihada çıkın. Yani size yapılacak saldırılara karşı önleyici savaşlar yapın. Şimdi biraz önce Yusuf hocamız da bahsetti. Sıra onlara geliyor. Onlar da bunun farkında. Onlar da bence rahatsız. Özellikle Philadelphia koridoru meselesinde Mısır'ın büyük bir rahatsızlığı var. Sina Çölü'ne sürülmesi konusunda Filistinlerin, Gazze'lilerin yine Mısır'ın büyük bir rahatsızlığı var. Ürdün'de benzer bir şekilde yine göç almak istemediği için rahatsız. Fakat hamle yapabilecek güçleri yok. Şimdi hamle yapabilecek güçleri olmadığı için bölgeyi yıllardır Amerika, İngiltere, İsrail bu şekilde kurguladığı için yerlerinden kıpırdayamıyorlar. Ama ben e, Yusuf hocamız kendi göbeğimizi kendimiz kesmeliyiz dediği zaman biraz böyle uluslararası ilişkiler çerçevesinde de düşündüm. Dün de e, Mevlid Kandili'ydi biliyorsunuz. Son zamanlarda biraz şu konuda da düşünüyorum. Yani Peygamber Efendimiz aynı zamanda bir devletin lideri. Bu tarz konularda nasıl hareket ederdi diye. Şimdi bu tarz bir düşünce içerisine girince aklıma şu ayet geldi. Peygamber Efendimiz biliyorsunuz alemlere rahmet olarak gönderilmiş Enbiya suresinde. Veya Tevbe suresi yüz yirmi sekizde onun çok merhametli, çok şefkatli olduğu söyleniyor. Allah'ın iki tane sıfatı Kur'an-ı Kerim'de bir Peygamber Efendimiz'e verilmiş. Öyle bir şefkat, rahmet peygamberi. Ama aynı zamanda bizim peygamberimiz yeri geldiğinde çift zırh kuşanıp savaşlar yapmış. Kendilerine karşı yapılan saldırganlığa aynı şekilde şiddetle karşılık verebilmiş. Bizim bu dönemde ihtiyacımız olan tam olarak bu. Tabii ki biz de insanların iyiliğini istiyoruz, savaşları istemiyoruz, tecavüzleri istemiyoruz, insanların birbirine girmesini istemiyoruz. Hepsine katılıyorum ama İsrail gibi tarihte eşine benzerine çok az rastlanan bir saldırganlık, bir yayılmacılığın karşısında o bölgeyi ıslah etmek için, insanların refahını, huzurunu sağlamak için bu ülkelerin artık zırhlarını kuşanıp İsrail yayılmacılığına güçle karşılık vermesi lazım. Yoksa eğer biz Amerika Birleşik Devletleri'nden, Avrupa Birliği'nden, İngiltere'den, ondan bundan, Çin'den, Rusya'dan İsrail'i durdurmasını, insan hakları evrensel hukuk çevresi, çerçevesinde bu yayılmacılığa karşı çıkmasını beklersek daha çok bekleriz. Hani diyorlar ya, Milli Eğitim Bakanlığı çok güzel bir şey yap- yaptı Gazze'den Çanakkale diye. Gazze'deki cephe düşerse inanın bana o yayılmacılık Mısır'a, Ürdün'e, Suriye'ye, İran'a, Türkiye'ye de gelecek. Nitekim görüyoruz. Evet. Şehirleri tek tek bombalıyorlar. Buna bir an önce güçle Onların onlar gibi şiddete şiddetle karşılık verip dur dememiz lazım. Yoksa e, maalesef Gazze'nin yaşadığı akıbetin bir benzeri yakın bir gelecekte bizi de bekliyor.
Peki, çok teşekkür ederim. E, bu dilim için sürem sona erdi. Efendim kısa bir ara, saat başına yine burada olacağız. E, yaptığı terör eylemlerini konuşuyor, konuşacağız. Ee, Sayın Ayhan Sarı, sizde kalayım istiyorum. Ee, aynı zamanda Lahey'de de görülen bir e, yargı süreci var. Ee, İsrail Batı Şeria'da protestolarda e, Türk asıllı Ayşenur Ezgi Eygi e, katletti, öldürdü. E, aynı bu Lahey'deki e, davaya nasıl yansır, neler söylersiniz?
Şimdi Türkiye olarak bunun takipçisi olacağız. Biliyorsunuz Türkiye Lahey'deki Uluslararası Adalet Divanı'ndaki davaya, Güney Afrika'nın açtığı davaya dahil oldu. Ve dahil olmasının akabinde Türkiye'de bu davaya doğrudan deliller sunabilecek. Ve e, Ayşe Ezgi'nin Batı Şeria'da e, Filistin bölgesinde İsrailler tarafından kasten öldürülmesinde biz burada davaya delil olarak sunacağız inşallah. Tabii ki bu totalde büyük resimde İsrail'e çok büyük bir zarar vermeyebilir ama Ayşe Ezgi'nin anısını yaşatmak ve onun uğradığı zulmü bütün dünyaya anlatmak açısından en azından sembolik anlamda bence çok değerli. Benzer bir şekilde ben Türkiye'deki yerel mahkemelerin de bu da, bu konuda dava açacağını ve Ayşe Ezgi'nin katledilmesinin e, hesabını soracağını düşünüyorum. Diğer taraftan sosyal medyada da İsrail'in yaptığı bir açıklamaya denk geldim. Biliyorsunuz Uluslararası Adalet Divanı ülkeleri yargılıyor soykırım suçuyla. Birleşmiş Milletler'in en önemli yargı organı. Diğer taraftan da Roma statüsüne binaen kurulmuş bir Uluslararası Ceza Mahkemesi var. Uluslararası Ceza Mahkemesi de şahısları yargılıyor ve bundan üç dört ay önce Başsavcı Kerim Han tarafından Galant ve Netanyahu hakkında bir tutuklama talebi oluşturulmuştu. Buna henüz mahkeme karar vermemişti. Şimdi sosyal medyada İsrail'in devlet e, tarafından, İsrail devleti tarafından resmi sosyal medya hesabından Uluslararası Ceza Mahkemesi'ni eleştiren bir tweet gördüm. Bu da şu anlama geliyor. Çok yüksek ihtimalle kısa bir süre içerisinde biz Uluslararası Ceza Mahkemesi'nden Netanyahu ve Galant hakkında çıkarılmış bir tutuklama kararını göreceğiz. Bu da İsrail'in uluslararası arenada köşeye sıkıştırılması açısından bence çok değerli. Çünkü Uluslararası Adalet Divanı'nda İsrail devletini soykırım suçuyla suçlayan dava, Türkiye'nin de müdahil olduğu dava yıllarca sürebilecek bir dava Celal Bey. Ama diğer taraftan Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin tutuklama talebi hemen anında yürürlüğe girecek ve Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne taraf olan ülkeler bir karar vermek zorunda kalacak. Netanyahu ve Gallant, İsrail'in başbakanı sonuçta Netanyahu. Atıyorum Almanya'ya geldiğinde biz Gallant'ı, Netanyahu'yu tutuklayacak mıyız, tutuklamayacak mıyız? Bunun kararını vermek zorunda olacaklar. Şimdi bunun kararını vermek ne demek? İsrail ile ilişkilerini artık kırmızı bir çizgi çizmek zorundasın demek. Ve Almanya ilk başta Kerim Han bu tarz bir talepte bulunduğunda çekimser kalmıştı. Fakat sonrasında Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin kararına uyacağını söyledi. Akabinde İngiltere'de biliyorsunuz geçen ay bir, bir buçuk ay önce bir seçim gerçekleşti. İşçi Partisi başa geldi ve Keir Starmer başa geldikten sonra İngiltere'de Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin kararını uygulayacağını söyledi. Bu şu anlama geliyor. İsrail'in Batı'da iki büyük desteği var. Bunu kabaca Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği'ndeki ülkeler olarak sıralayabiliriz. En azından Avrupa'daki desteğine büyük bir e, darbe vurulmuş olacak. Bu bence Gazze'deki katliamları, İsrail'in saldırganlığını kısa bir dönemde durdurmasa da orta ve uzun vadede İsrail'in aleyhine ve Gazze'lilerin lehine gelişebilecek bir süreç olarak okuyabiliriz. Diğer taraftan Ayşe Ezgi meselesine de geldiğimizde şunu çok net görüyoruz Celal Bey. İsrail bu katliamları, bu tarz aktivistlere yaptığı saldırıları bilinçli bir şekilde yapıyor. Bakın bundan üç dört ay önce World Kitchen Organization Gazze sahilinde bir operasyon yürütüyordu. Yardım operasyonu. Araçlarla Gazze'lilere gelen yardımları ulaştırıyordu. Ve bu araçların tepesinde kocaman bu organizasyonun amblemi var. Batılı medya organlarının yaptığı araştırmaya sonucunda şunu öğrenmiştik biz. İsrail bilerek isteyerek birinci atış, akabinde ikinci atış olarak bu araçları vurmuş. Vurduğu araçlarda Amerika bile altı tane batılı yardımsever öldü. İçlerinde Amerikalı, İngiliz, Kanada, Avusturya, Polonya ve bir tane daha e, İsrail'in ana destekçisi olan ülkelerin vatandaşlarından biri vardı. Bakın bu insanları öldürdü ve sonucu, sonucunda İsrail hiçbir yaptırıma maruz kalmadı. Hatta Nancy Pelosi, demokratların liderlerinden biliyorsunuz, kırk tane senatörle birlikte mektup yazdı Biden'a. Bu ciddi bir şekilde soruşturulsun dedi ve soruşturma bitene kadar İsrail'e yaptığımız askeri yardımları durduralım dediler ama durdurmadılar. Bunu niye anlattım? Bunu şu açıdan anlatıyorum. İsrail'in burada bir politikası var. Yani bunları böyle rastgele vurmuyor yardım gönüllülerini. O da şu. İsrail şöyle bir iddiada. Burada insanlar ölüyor tamam ama Hamas'ın iddia ettiği kadar insan biz öldürmüyoruz diyor. Ve sürekli Batı'da mesela Alman ana haberlerini açtığınızda şunu görüyorsunuz. yüz kişi öldürüyorlar ama terör organizasyonu Hamas'ın Sağlık Bakanı'nın verdiği bilgilere göre diye haberi manipüle ediyor ve akabinde de şunu ekliyor. Üçüncü bağımsız taraflarca bu haber doğrulanmamıştır. Orada izleyenlerin kafasında bir şüphe bırakıyor yani. Ama bu tarz batılı aktivistler Gazze'ye geldiğinde biz neyi görüyoruz? Gazze'den çıktıklarında, kendi ülkelerine döndüklerinde İngiltere'ye, Amerika'ya, Kanada'ya, Avusturya'ya kendi basınlarına röportaj veriyorlar. Ve o röportajların
Çok doktor var öyle. Şifa Hastanesi'nde vesaire.
aynen öyle çok büyük bir etkisi oluyor hocam. Siz de medyacı olarak daha iyi takip ediyorsunuzdur.
Tabii tabii.
Büyük etkisi oluyor. Ve İsrail sonuç olarak şunu, şu stratejiyi benimsiyor. Diyor ki onlara buraya gelmeyin, Batılılara, aktivistlere, doktorlara, yardımseverlere. Buraya gelirseniz biz sizi öldürürüz diyor. Ve öldürüyorlar da. Ayşe Ezgi de bence bu planın bir parçası olarak kasti bir şekilde İsrail tarafından katledildi. Ya zaten Biden yaptığı açıklama silah yerden, mermi yerden sekti, kafasına geldi. Bir gün sonra Amerikalı diğer sözcüler tarafından da yalanladı, yalanlandı. Açıklamanın boş bir açıklama olduğunu bizzat kendileri de e, belirtmiş oldular. Bu açıdan baktığımızda İsrail'in bu saldırıların devam edeceğini biz görüyoruz. O yüzden ben e, Türkiye'den de bazı kuruluşlar var yardım götürmek isteyen. İşte denizden ablukayı kırmak isteyen. Onlara da hep şunu söylüyorum. İyi niyetli olabilirsiniz ama İsrail bu konuda geri adım atmıyor. Vuruyor, öldürüyor. Bakınız bu İsrail sekiz Haziran bin dokuz yüz altmış yedide bu altı gün savaşların olduğu esnada yetmiş beş dakika boyunca U S S Liberty gemisini vurdu, bombaladı. Akabinde otuz yedi Amerikalı asker öldü, yüz küsür yaralandı ve bu bile adamların yanına kaldı hocam. Biz bunu yanlışlıkla yaptık, bir hata oldu dediler.
Kaza.
C I A'nin o dönemdeki başkanı, bir iki tane Amerikalı en üst yetkili burada İsrail sahte bayrak operasyonu yaptı, olayı Mısır'a yıkacaktı, planladı bunu demesine rağmen olayın üstünü örttüler. Şimdi otuz yedi Amerikan vatandaşının, askerinin ölüsüne sahip çıkmayan, World Christian Organization bahsettik, Doğma büyüme Amerikalı, hani diyoruz ya, en azından onlara göre Ayşe Ezgi Türk asıllı. Amerika asıllı yani. Adam halis muhlis Amerikalı. O katliama ses çıkartmayan Amerika Birleşik Devletleri, ben zaten bekliyordum. Ayşe Ezgi'nin de tabii ki arkasında durmayacaktı. Bu da İsrail'in yanına kalacaktı. Nitekim kaldı da. O yüzden e, bu konularda çok temkinli olmakta fayda var. İsrail Amerika'nın bu mevzularda tam desteğini arkasına almış durumda. Ya da şöyle diyelim, Amerika'yı istediği gibi evirip çevirebilen bir İsrail söz konusu. Kendi vatandaşlarını hatırlayalım, Netanyahu mecliste aptal dedi yani. Yani Amerikalı vatandaşları temsil etmesi gereken senatörlerin karşısında o senatörlerin temsil ettiği Amerikan vatandaşlarını adam aptal dedi. Ve bunu bile sineye çektiler, kalktılar ayakta alkışladılar.
Alkış, alkışladılar.
O yüzden e, son olarak da şunu söyleyeyim. Şimdi biz akademisyenler olarak komplo teorilerden olabildiğince uzak kalmaya çalışıyoruz ama şu yetmiş dokuz kere ayakta alkışlanması, Amerikan vatandaşlarının bu şekilde katledilip İsrail'in yanına kalması sonucunda ben de artık çok açık bir şekilde şunu söylüyorum. Amerika'nın Siyonistler tarafından yönetilip yönetilmediği çok ciddi bir biçimde bence artık araştırılmalı. Yani bu adamlar Amerika'yı gerçekten yönetiyor mu? Lobi faaliyetleri veya Yahudi asıllı Siyonist e, politikacılar tarafından yönetiliyor mu, yönetilmiyor mu? Bunun ciddi araştırmalar artık söz konusu yapılması lazım. Bunu basit sıradan bir komplo teorisi olarak bir köşeye atmak, Netanyahu'nun son gezisinden sonra ve İsrail'in bölgedeki bu saldırganlığın, saldırganlıklarının yanına kar kalmasından sonra bence ciddi bir e, opsiyon olarak masada duruyor. Bunu da bizim, bizlerin, akademisyenlerin, gazetecilerin artık tutarlı, metodolojisi sağlam bir şekilde araştırması gerekiyor. Bu artık kolay kolay böyle yabana atılabilecek bir iddia olmaktan çıktı.
Peki çok.